Gönüllü YouTuber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gönül Nair Erkan. Bu da benim on beş aylık minnak oğlum Timur Erkan. Şimdi uzun zamandır istediğiniz temizlik motivasyonu videosuna başlamış bulunmaktayım. Zaten farkındaysanız pijama, tişört, saçlar toplanmış, şimdiden terlenmeye başlanmış bir haldeyim. Ee, biz temizliğe başladık. Ee, bir ablam var, Ayşe abla bana yardıma geldi. Çünkü Timur'la camları falan silmek çok zor. Yani en azından peşimi bırakmıyor. Ayşe abla camlarımı falan hallederken ben de kapıları işte siliyorum. Ee, etrafın tozunu alıyorum. İkimiz el birliğiyle bitirmeye çalışıyoruz. Anne. Efendim bebeğim. Şimdi e, odamı bitirdik. Avizelerini falan da sildim. Hı? Avize sildik ya, onu söylüyorum. Söylemeyeyim mi? Avizeleri. Onları bitirdik. Şimdi yatak odam bitti. Sadece orta kilimin halılarını balkonda süpürüyorum. Efendim bebeğim. Ondan sonra o oda sadece silinip çıkılacak. Şimdi perdeleri makineye attık. Hazırsanız gelin size temizlik videomuzu çekelim. Bugün Arife günü. Ee, o yüzden yarın bayram. Allah nasip ederse de yarın kurbanımızı kesiyoruz. Ee, halılarımı dün yıkamaya verdim. Halılarımın bir kısmını burada yıkadım. Ama yıllık izne gideceğimiz için kurumalarına yetişemeyeceğimden ötürü bazılarını yıkayamamıştım. O yıkayamadıklarımı gönderdim. Onlar bayram sonrası gelecekler. Şimdi benim burada asıl yaptığım camlarım siliniyor. Evimin tozu alınıyor, süpürülüyor. Şeylerime giremiyorum. Dolaplarıma giremiyorum. Dolaplarımın, işte giysi dolabım, mutfak dolabımın içleri de bayram sonrasına kalacak. Aslında mutfak dolaplarının içi temiz. Hani sadece böyle bir toz alınması için hani bir dökelim bakalım ne var ne yok diye. O yüzden onları şimdi yetişemeyiz. Çünkü e, gelen e, abla da, Ayşe abla da sadece yarım günlüğüne gelebildi bugün Arife olduğu için. Onun da işleri vardı. Beni kırmamak için geldi sağ olsun. Şimdi dediğim gibi o zaman biz haydi geçelim, temizlik yapalım. Hatta size salonumu göstereyim. Bakın şöyle görüyorsunuz. Şeyler çıktı. Perdeler falan indi. Halılarım gitti. Timur burada tost yedi. Ama çok fazla şey yapmıyorum. Onunla uğraşmıyorum. Şimdi gidiyoruz beraber mutfağa. Mutfakta Timur'a bir tost yaptım. Başka bir şey yok zaten. Makine boşaltılacak sadece. Balkonlar falan temizdi. Bir de bunun dışı silinecek. Şimdi ben gidiyorum. Evet. Şurası gördüğünüz gibi yığınla perde dolu. Şu an makine çalışıyor. Şuradaki perdeler de gidecek. Daha bir sürü perde var. Banyo temiz. Bunları başlayacağım. Heh.
Şimdi balkonu falan hepsi bitti. Yıkamamak için hani camlar, Ayşe abla camları hallettiği için su sıçrasın istemedim. O yüzden şimdi bunları süpüreceğim ve burası silinip bitiyor. Hadi bakalım. Şimdi ben burayı bir süpüreyim. Gel. Gel beraber katlayalım. Evet, evet, evet. Ay. Hadi bakalım. Hoppala. Heh. Kızlar bunu neden böyle yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü bu halılar süpürge çok çektiği için e, süpürülmüyor. O yüzden çıkartım elle süpürmem gerekiyor. Bir an önce de isteğim şu halılarımı değiştirmek. Çünkü gerçekten eziyet artık bana. Heh. Şimdi burası bitti. Burada bir tek silinip çıkılacak. Peteklere kadar hepsini sildik. Sadece silinmeyen e, dolapların aynaları, onları da şimdi halledeceğim. Ve başka bir şey kalmadı. Çok şükür perdelerde yarım saat kaldı. Onlar da bitip asılacak. Bu odadan bu kadar. Şimdi gidiyoruz misafir odasını süpürmeye. Hadi anneciğim gel. Hadi süpürelim. Hadi bebe. Hadi bana yardım et anneciğim. Gel şimdi misafir odamdayım. Ayşe abla buranın camlarını sildi, bitti. Ben de şimdi burayı sileceğim. Şey sileceğim diyorum, süpüreceğim. Burayı da başlayacağım böyle süpürmeye. Şu lambayı şimdi çıkartacağım. Onu bir sileceğim önce süpürmeden. Bir de kapı var burada yapılacak. Yani burada zaten kıvır zıvır toz alınacak bir yer yok. Burası biraz daha ardiye tipi bir yer oldu çünkü bizim için. Timur'un da odası olunca artık oradan şey yapamıyoruz çünkü. E, o çamaşır hariç oraya bir şey koymuyorum. Buranın halısı da yıkamaya gitti. Çok güzel gelecekler. Evet, buraları komple yıkadım. Bu battaniyeleri falan görmüyor olabilirsiniz. Onlar yıkandı. Hepsi tamam. Sadece işte burası toplanması kaldı. Yani düzen, düzenlenecek. Başka da bir şey yok. Şimdi hadi gelin burayı da süpürelim. Buradan da çıkalım. Burası da bitsin bir an önce. Hadi gel. Gel bakalım hadi. Hadi anne yardım et.
Timur'un odasındayız. Timur'un odasında Ayşe abla her şeyi bitirdi. Her yeri sildi. Sadece bana burayı süpürmek kaldı. Gel. Gel bebeğim. Gel. Sadece burayı süpüreceğim. Bir de şey var Timur'un. Hmm, saati var, onu sileceğim. Camlar mamlar her şey bitti, mis gibi oldu. Buranın da şeyleri yıkanacak. Tülleri. Şimdi bir de burayı süpürelim. Ondan sonra gelin burası da bitsin. Sonra holü süpüreceğim. Ve bu taraftaki evin bu güney cephesindeki odaların hepsi bitmiş olacak. Ve bayrama hazırız değil mi Timur? Hazırız bayrama. Ne giyeceksin bayramda Timur? Bayramda kreasyonun nedir oğlum? Hı? Cicilerini giyecek misin bayramda? Hadi biz şimdi Timur'la odamızı süpürelim. Mutfağı süpürdüm, salon bitti. Salonda bir tek perdeler asılacak. Ee, ve şu an Ayşe abla yerleri siliyor. Kapılar falan bitti. Ben de balkon temiz yıkandığı için balkonu süpürüyorum. Sadece hani biraz e, kum, hani toz var. Başka bir pislik yok diye bir daha onu yıkayıp hani ıslatmadım. Şimdi mutfaktaki son durumu söyleyeceğim size. Kahvaltı hazırlayacağım. Yani atıştırmalık Ayşe ablayla şöyle bir keyif yapacağız mutfağa geçmeden. Buranın dolaplarının dışını silecek Ayşe abla. Kapısı. Orada işte o bir yandan ben bir yandan derken burayı da bitirmiş olacağız. Bugün e, bu dolabımın içini temizleyip düzenleyebilir miyim bilmiyorum. Akşama doğru yapabilirim. Belki onu başka bir videoda yapmış olabilirim. Çünkü hani böyle bir halim kalırsa Timur da birazdan yemek isteyecek. Ona da bir yandan çorba yapmam lazım. E, balkonumun şu bölümü kaldı. Size o bölümü süpürürken çekmedim. Şimdi şu bölümü de süpürelim. Ondan sonra bitsin balkon süpürme işi ve ben kahvaltı hazırlayayım ki en azından hemen oturup bir şeyler atıştırabilelim. Yani size çok izlediğiniz temizlik motivasyonu <laughs> videosu bu şekilde devam ediyor. Biraz hızlı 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 izliyorsunuz ama o zaman video çok çok uzun olacaktı. Şimdi gelin ben sizi bu tarafa götüreyim, şu tarafı da süpüreyim ve beraber kahvaltı hazırlayalım.
Ne yapıyorsun sen? Göster bakayım önüne anne. Gel. Gelir misin?
Annesi değil ne?
Ha, buraları hep bastım abla.
Olsun, ben alırım seni teşekkür.
Gel ana. Evet. İş yaparken nelere maruz kalıyoruz. Değil mi oğlum? Ha? Şimdi herkese göstereceğim bütün teyzelerini. Ah. Ay. Kızlar. Şimdi bekleyin bir. Şöyle gösteriyorum bakın ıslakla. Ayşe abla yer silerken Timur da ellerini çitilemiş. Şimdi onun bir üstünü değiştireyim. Yani böyle temizlik yaparken hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil gerçekten. Çok yoruyor bizi. Şu üstüne bak ya. Neyse kızlar hadi ben oyalanmayayım. Çocuğun üstünü değişeyim. Ondan sonra kahvaltı hazırlayacağım ve orada görüşeceğiz. Uf, tek başına zaten mümkün değil, yapamazmışım. Şuna bak. Eşkıya. Kızlar yapılacak işim aslında çok. Timur şimdi üstümü değiştirdim. Şöyle çoraplarını falan. Ben yapıyorum, o bir yandan bozuyor. Neyse. Olsun, önemli değil. Ee, bu çamaşırlar komple, bir de şurada gördüğünüz onların katlanması lazım. Sanıyorum onları büyük bir ihtimalle akşam yaparım. Çünkü gerçekten canım kalmadı. Çünkü kahvaltıyı hazırlayacağız, toplayacağız. Daha mutfak var. Ondan sonra perdeler bilmem ne bilmem ne. Onları halledeyim. Hadi şimdi ben de sizi götürüyorum mutfakta kahvaltı hazırlamaya. Kahvaltı hazırlayayım. Ya kahvaltı kahvaltı diyorum da atıştırmalık işte kızlar. Ya sıcak yemek yerine ha böyle peynir, zeytin tarzı bir şeyler yiyelim. O yüzden kahvaltılık ne varsa çıkartacağım. Güzel bir beraber kahvaltı yapacağız Ayşe ablayla. Oh, akşam yemeği. Oh. Akşam peynir. Şurada yumurtalar. Ben şimdi buraları biraz hızlı geçeyim. Siz de hiç şey yapmayın. Normal bir kahvaltı kuracağım çünkü. Ondan sonra masayı falan gösteririm.
Kızlar şuraya sucuklu yumurta hazırladım. Şimdi bu içeri gidecek ve biz kahvaltıya başlayacağız. Tamamdır. Dur bunu. Şimdi tüller bitti. Timur'un bu küvetine koydum. Burada kanatlar var. Onu en son yıkayacağım. Şöyle de perdemi yerleştirdim. Şimdi onu da bir çalıştırayım. Daha sonra şey yapacağım. Şöyle Yumoş'un, Yumoş'un lavantalı şeyini aldım. Bayağı da güzel kokuyor. Çok beğendim bunu. Şöyle bol bol döküyorum. Bol bol. Şunu da temizleyeyim. Artık kalmış. Şöyle şimdi deterjanımızı da koyalım. Şöyle. Tamamdır. Çalıştırıyorum ve... Kızlar şimdi burası bitti. Ama burayı yapılırken size çekemedim. Çünkü orada bir telefonla konuşuyordum. Sandalyelere kadar Ayşe abla hepsini yaptı sağ olsun. Ben çünkü Timur'u uyutmaya geçtim. Bulaşıkları toplayabildim bir tek. Ayşe tam ocağı siliyordum. Timur ağlamaya başladı. Ayşe abla onu da bitirmiş. Şimdi bitti, bir şey kalmadı. Oh, bir tek Timur'a çorba hazırlayacağım. Yayla çorbası. E, kalktığı zaman hani çorba içsin diye. Perdeler bitti. Onlar asılacak. Timur'un yatak odasındaki perdeler şu an çalışıyor. E, makinesi. Daha sonra da böyle güneşlikleri asmaya başlayacağım. O yüzden şimdi Timur'a bir yayla çorbası yapayım. Ondan sonra devam edelim.
Az önce yatak odamdaki çiçeği sirkeliyordum. Gülün biri aşağı düştü, gittim onu aldım. Şey, evin işleri bitti. Bir tek düzenlemesi kaldı. Salonu bir toplayacağım. Yani bir şey yok. Şeyleri düzenleyeceğim. Ondan önce yani çorbasını yapıyorum Timur'a, işte o olurken Ayşe abla gitmeden bir kahve içelim diyoruz. Bir kahve yapayım. Beraber içelim.
Ne oluyoruz ya?
Hı? Kahveler hazır abla. Koyuyorum. Ha evet.
Kız hiç uğraşma kahvede mahvede.
Ay yaptım bile. İç de öyle git lan.
Ne oluyoruz ya?
Aynen abla, başka poşet yoksa veririm, bulurum ha.
Ha bu şey o.
Var, büyük poşet var benim.
Ha onları koyayım çiçeği.
Timur'un perdeleri bitti. Gördüğünüz gibi Timur için şu an kullanmadım. <laughs> Küvetine koydum. Böylelikle kırışmadan daha böyle fazla şey alıyor benim çamaşır sepetinden. Şimdi bunu asacağım. Sıra buna geldi. Ve şu an yıkanan aşkım Timur çok huysuz kızlar ya. Bugün beni o kadar yordu ki size anlatamam. Tül bugün e, asılacak başka tül kalmadı. Şimdi bunları asacağım. Şu an salonun kanatları yıkanıyor. Biraz da Timur'la ilgileneyim. Çünkü işim iyice aksıyor. Çünkü e, şu an hem ocakta yemek var. Yani Timur'u çorba yapıyorum. Hem bunu asmaya çalışıyorum. Timur sürekli kucak istiyor. O yüzden ben bir an önce şunları asayım ve en azından bu odada böylelikle bitmiş olsun. Buraya... Bebeğim ne oldu? Ha? Ha? Buranın çamaşırlarını akşama doğru katlarım. Şu an hiç halim yok gerçekten. Çünkü yapılacak zibilyon tane iş var. Gerçi bana belli olmaz. Belki Timur uslanırsa biraz televizyon karşısına oturup da yavaş yavaş katlayabilirim. O zaman hadi asalım şunları ve çıkalım buradan.
Ne kadar hızlı astım değil mi perdeyi? Şak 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 şak. Ay bazen diyorum ki gerçekten bazı şeyler böyle e, temizlik yaparken hızlı çekim aldığımız gibi çabuk bitse. Ama maalesef tabii gerçeği öyle değil. Şimdi ben burayı da bitirdim. Bu odanın en azından temizliği bitti. Dediğim gibi şimdi bir çorbamı karıştırmaya gideyim. Timur bugün e, kanımı içmeye yeminli. Bugün uyandığı andan itibaren bir sıkıntısı var. Ama sadece kucak sıkıntısı. Mesela az önce bir problem yoktu şeyi asarken, e, perdeyi asarken. Ama kamerayı açıp konuşmaya başladığım zaman tek bir noktada e, <laughs> sesleri çıkartıyor. Neyse problem değil. Eminim beni izleyenlerin çoğunun zaten çocuğu olduğunda ne demek istediğimi anlayacaktır. Ben şimdi bunu banyoya götüreyim. Ondan sonra ve çorbama gideyim bakayım, taşmamıştır inşallah. Gidiyorum. Haydi bakalım. Ay kızlar, umarım kafanız karışmaz. Ama şu an yayla çorbasını <laughs> neydi o? Yağ ile nane yakacağım. Neden kafanız karışmaz diyorum. Çünkü bir oradayım, bir oradayım, bir o salondayım, mutfaktayım falan derken bayağı bir koşturmacalı günüm geçiyor. Çünkü bu temizlik motivasyonu beni sizi motive ederken beni paramparça etti. Aslında evim böyle temiz kokusu şöyle bir gelmeye başladı ve aşırı keyif alıyorum. Timur'un odasında şeyleri asarken, perdeleri astıktan sonra geçen e, misafirliğe gittiğimizde çantamın içinde Timur'un yedekleri vardı. Onları da dedim bir katlayayım ve çantamı da hani yerine asayım. Her şey artık yerli yerinde, hani oda oda düzeltmeye başlayayım dedim. Onları hallettim. Dediğim gibi salonun perdeleri şu an e, makinede yıkanıyor. Perdeleri dediğim fon perdeler. Şimdi Timur'un çorbasını şöyle bir naneyi falan kaynatayım. Tabii ben bir yeri toplarken Timur bir yerleri dağıttığı için e, asla ev toplanmıyor. Ama en azından ev temiz. Bir şeyler yıkıldı az önce. Sanıyorum süpürge. Bayramdan sonra da Ayşe abla gelecek. Bu sefer de dolap işlerini dökeceğiz. Buzdolabını falan silmem lazım. Şu an buzdolabı dolu, o yüzden silemiyorum içini. Efendim bebeğim. Moş moş yapacağım sana. O zaman hadi şimdi ben bir nane yakayım Timur'a. Timur, nane yakalım mı anneciğim? Anne bir nane yaksın. Şu güzelliği size yakından göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Aşırı hoşuma gidiyor benim şu görüntü.
Şöyle yapayım. Hatta içine de biraz alayım. Biraz yoğun kıvamlı yaptım çorbayı. Hem Timur öyle daha çok fazla yiyor. Hem biz de öyle çok seviyoruz. Şöyle. Şimdi altını açacağım. Çünkü çorba pişti. Bir taşım da öyle kaynasın. Ve çorba hazır. Bir taşım kaynayacak. Daha sonra olmuştur. Afiyet olsun. Evet kızlar. Şimdi makinem bitti. Hemen şöyle fonlarımı da çıkartıyorum ve salona gidip bunları asıyorum. Tabii bunları çıkarttıktan sonra şurada kanatlarımı unutmayayım. Heh. Şöyle şimdi bunları kenara alıyorum. Şimdi burada iki tane küçük kanat var misafir odasının. Hemen bunları asıyorum, alıyorum. Asıyorum diyorum. Şöyle makinenin içine atıyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi gidip salona fonları asalım ve salonun perde işi bitsin. Hadi bakalım. Evet kızlar, gördünüz. Kanatları da astım. Şimdi misafir odasının kanatları var. Zaten oranın da perdeleri aynı. Çünkü benim e, ilk evlendiğimde salonum çok büyüktü ve toplamda dört cam vardı. Onların hepsine perde diktirdiğimiz için ekstradan misafir odasına diktirmeye gerek kalmadı bu evde. Çünkü bu evin salonunda sadece bir tane cam var ve açılabilir balkon şeklinde. Ay, ses geldi de bir anda. Şimdi. Heh. Şimdi kızlar, salonda biraz oyuncak falan var. Önemli değil. Onları akşam yatmadan toplarım. Ee, bütün bu şey bittikten sonra, misafir odasının perdesi bittikten sonra benim kendi yatak odamın e, fonları kalıyor. Başka bir iş kalmıyor. Hepsini yapmış oluyorum. Ağzına kadar sokma anneciğim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Size Aşkım. Sizi Timur'un odasındaki e, şeylere götüreceğim. Bu katlaması gereken çamaşırlar var ya. Onları beraber alacağız. Benim yatak odama götüreceğiz ve orada katlamaya başlayacağım. En azından o da çıksın aradan. Yani bugün de katlamasam yarın mecbur katlayacağım onları. Çünkü yıkanacak çamaşırım da kalmadı. Timur'un bizimkiler hepsini dün yıkayıp halletmiştim. Bayağı bir yoruldum. Ama yorgunluğumun sonucunu aldım. Dinlendim de oturdum biraz. Şöyle bir saat bir dinlendim. E, çorba yapmıştım. Ben de çorba içtim. Timur'u yemek yedirdikten sonra. Şimdi dilerseniz gidelim. Hadi bu çamaşırları da katlayalım. Hadi gidelim. Hadi kendimde o gücü ve enerjiyi hissediyorum. Yani bittim ya. Bitiklere oynuyorum ama olsun. Şimdi çok şükür hepsini bitirdim. Hatta en sonki nevresimi yatağın altına kutunun içine koymak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten artık onu koyacak yerim yok. Onun yeri orası, kendi kutusunda duruyor. Neyse. Çamaşırlarım da bittiğine göre çok mutluyum. Şu an tabii ki evimde yapılması gereken bir sürü iş var ama çoğu iş bitti. Ufak tefek şeyler kaldı. Onlar da önemli değil. Zamanla yavaş yavaş yapılır. Banyo var. Ee, şu an hiç olmazsa şöyle bir süpürüp silmem ya da akıtmam gereken bir banyom var. Onu artık ne zaman yapabilirim bilmiyorum ama gerçekten dermanım kalmadı. Biraz şey yapayım. Oturayım, bir su içeyim. Daha sonra Timur'u yıkayacağım. Kendim bir banyoya gireceğim. O arada da zaten perdeler bitmiş olur. Onları asarım. Böylelikle de şey yaparım. Of. Bittim. Bittim. Bitti. Bittim. Gördüğünüz gibi hava karardı ama ben hala perde asıyorum. Şimdi bu odanın perdeleri bitti. Timur'u yıkadım. Kendim duş aldım. Fakat şöyle bir şey oldu. Banyodaki e, nasıl söyleyeyim, şampuanlıklarım vardı. O kaydı. Orada bir tabak vardı. Küçük bir sabunumu koydum. O komple kırıldı. Tuz buz oldu. Ee, şimdi kendi yatak odasımın perdelerini astım ama sanıyorum e, onu size gösteremeyeceğim. Çünkü Timur'u orada uyutacağım birazdan. Yani o Rıfat gece gelecek ve gece beraber asacağız gibi gözüküyor sessizce. Kırışmaması adına. Bugün zaten yapacağım inanın ekstra hiçbir şey yok. Banyo yıkayacaktım ama artık takatim kalmadı. O yüzden şunları bir asayım. Uf, herhalde bitireceğim bugünü gibi gözüküyor. Çok yoruldum bugün.
Evet kızlar, bugünkü temizliğimiz bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, evin çoğu kaba pisliği çıkmış oldu. Baya böyle suların renginden anladım evin bayağı temizlenmesi gerektiğini. Ben artık yüksek müsaadenizi isteyeyim. Ee, hem videomu montajlarım hem de Tosbi'yi uyuturum. Gördüğünüz gibi esniyor. Sabah dokuzdan beri temizlik yapıyoruz. Ve bittik artık. Yani sağ olsun Ayşe abla olmasaydı bayağı e, hiçbir şey yapamazdım. Bayağı değil, hiçbir şey yapamazdım. O, o da temizlik yaparken ben bayağı bir motive oldum. Ben de onunla beraber giriştim. Böylelikle daha çok fazla şey bitmiş oldu. Artık burada videomu bitiriyorum. Ee, şurada görüyorsunuz Instagram hesabım Gönül Nair Erkan. Ee, beni oradan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkini e, bırakıyorum sosyal medya hesaplarımın. Direkt e, linke tıklarsanız da sayfaya yönlendirilebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.